Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki 13 Eylül Cumartesi günü, yani bugün yayın akışı açıldı. TRT Çocuk'un 13 Eylül Cumartesi yayın akışı açıldı. Sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın, gerçekten açıldı. Ve bakın, gerçekten de yayın akışı açıldı. Ve arkadaşlar size iyi haber. Bugün Dedektif Raptor yayından kaldırıldı biliyorsunuz ki. Çok şükür. Allah'ım yarabbim, çok şükür. Neyse ki Dedektif Raptor kaldırıldı. Bir daha gelmesin o Dedektif Raptor. Bir daha gelmesin. Çünkü herkes sevmiyor. Kayra sevmiyor, Eren sevmiyor, Koray sevmiyor, Haydar sevmiyor. Bir de Yıldız sevmiyor. Ben bile sevmiyorum Dedektif Raptor'ı. Ve bir daha gelmesin o program. Bir daha gelmesin. Ve bir de arkadaşlar, bu arada Sera hala oynuyor hafta sonu. Hala Sera oynuyor. Ama Sera kaldırılsın bence. Ve bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim, bakın. Bir de Z takımı var 16.25. Ve arkadaşlar bugün 16.25'te Z takımı oynayacakmış. Ve neyse ki Z takımı hafta sonu öğle saatinde oynayacakmış. Çok şükür ya Rabbim. Gerçekten Z takımı 16.25'te oynayacakmış. Ben arkadaşlar bugün 16.25'te Z takımını izleyeceğim, evet. Bugün izleyeceğim. Herkes izleyecek Z takımını. Kayra izleyecek, Eren izleyecek, Koray izleyecek, Haydar izleyecek, Yıldız izleyecek.
Randevu
Herkes izleyecek arkadaşlar. 16.25'te Z takımı izleyeceğim ben.
Çok bilmiyorlar adamı pişiyor gibi. Evet. Hani çok yapıyor.
Ve arkadaşlar 18.55'te Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu yok. Yerine Anadolu Açık varmış. Ve bir de arkadaşlar 19.10'da Ekip Siberay var. Ama Eren Reis'in en favorisi zaten bu çizgi film. Ama bu çizgi film kaldırılsın bence. İstemiyorum bu çizgi filmi. Eren Reis seviyor ama kaldırılması gerekiyor.
Onu geçti ya. Orada hemen randevu veriyor, şey yapıyor. Ama onu geçti harman.
Ve bir de 21.30'da Anadolu Açık var arkadaşlar.
Yani geçmedi ama bir saat bekliyor yani.
Bu saatte. Bir dakika Koray.
Tut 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 tut. Orayı bağlıyor, orayı bağlıyor.
Ve bir de 16, yani pardon 21, bir dakika. 21.30'da Ekip Siberay var arkadaşlar. Ve yine 2.30'da Z takımı oynayacak geç saatlerinde. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ramazan'a da güzel geliyor. Kalktı.
Anlatmam bu kadardı. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.